Doğu Akdeniz'de kuvvetli yağış bekleniyor. İskenderun, bayramın son günü rüzgara teslim. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü altıncı Bölge Müdürlüğü Doğu Akdeniz'de kuvvetli yağış uyarısı yaparken, bayramın son gününü İskenderun, zaman zaman şiddetlenen rüzgarın etkisinde geçirdi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü altıncı Bölge Müdürlüğü, Doğu Akdeniz'de bugün saat on üçten itibaren beklenen yerel kuvvetli yağışlarla ilgili önemli bir uyarı yaptı. Uyarı kapsamında, sıfır bir iki Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında kuvvetli yağışların etkili olacağı bildirildi. Açıklamada, bugün akşam saatlerinden itibaren Doğu Akdeniz'de beklenen sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların, Kahramanmaraş ve Osmaniye çevreleri, Hatay'ın kıyı kesimleri, Erzin, Dörtyol, Payas, Arsuz, Belen, İskenderun, Defne, Yayladağı, Samandağ, Mersin'in kuzeyi ile Adana'nın kuzey ve doğu kesimlerinde yerel kuvvetli, yirmi bir ila elli kilogram bölü metrekare olması beklenmektedir. Bu nedenle ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır, denildi. Kuvvetli yağış uyarısıyla birlikte, sabah saatlerinden itibaren İskenderun'da da zaman zaman şiddetlenen rüzgar, bazı olumsuzluklara yol açtı. Şehrin bazı kesimlerinde çinko çatılar rüzgar nedeniyle yerinden çıkarak zarar gördü. Yapılardaki eklentilerde oluşan bu hasar, rüzgarın gücünü gözler önüne serdi.